Terk edersin varını, yitirirsin aklını, olursun hak yakını, aşk düşerse gönlüne, olursun hak yakını, aşk düşerse gönlüne. Olursun hak yakını, aşk düşerse gönlüne. Geçersin sen zamanı, bulursun nur cananı, seyredersin Rahman'ı, aşk düşerse gönlüne, seyredersin Rahman'ı, aşk düşerse gönlüne. Biter gayrı düşünce, erersin hak bilince, hoş olursun ömrünce, aşk düşerse gönlüne, hoş olursun ömrünce, aşk düşerse gönlüne. Unutursun dünyayı, düşünmezsin ukbayı, görürsün hep Mevla'yı, aşk düşerse gönlüne, görürsün hep Mevla'yı, aşk düşerse gönlüne.
Biter kalmaz gayrullah, seyrin olur seyrullah. Yaşarsın hep aşkullah, aşk düşerse gönlüne. Yaşarsın hep aşkullah, aşk düşerse gönlüne. Allah, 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 Allah. Fail mevsuf anlarsın, sen mevcudu tanırsın. Hak'tan Kur'an alırsın, aşk düşerse gönlüne. Hak'tan Kur'an alırsın, aşk düşerse gönlüne. Allah, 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 Allah. Hazineyi bulursun, kitabını okursun. Allah dostu olursun, aşk düşerse gönlüne. Allah dostu olursun, aşk düşerse gönlüne. Allah, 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 Allah. Vakti katlar durursun, cemalullah görürsün. Ne ölür ne çürürsün, aşk düşerse gönlüne. Ne ölür ne çürürsün, aşk düşerse gönlüne. Kaynayıp da taşarsın, sınırları aşarsın. Kaynayıp da taşarsın, sınırları Aşarsın. Erdinç her gün yazarsın. Aşk düşerse gönlüne. Erdinç her gün yazarsın. Aşk düşerse gönlüne. Erdinç her gün yazarsın. Aşk düşerse.